Herkese merhaba arkadaşlar. Şu elimdeki stres topu. Ben size bunun yapımını hemen anlatayım. Hatta bir yandan da şurayı. Arkadaşlar, şimdi ilk önce bir balon alıyorsunuz. Onu su ile dolduruyorsunuz. Daha sonra su ile doldurmuş balonu dikkatle taşıyıp bir alana koyup hemen rengindeki veya da renginde olmayan bir tokayla şurasına bağlıyorsunuz. Ve tam olarak bu vaziyet ortaya geliyor. Şimdi ben bunu süslemek istiyorum diyorsunuzdur belki. Allah. Ortalık bak battı. Şöyle tokanın gözükmemesi için ufak bir oyun yapabiliriz. İlk adımımı ben bu şekilde gerçekleştiriyorum. Hemen bir toka daha alıp geliyorum. Ben bu sefer siyah toka tercih ettim. Siyah her şeyle uyar. Herkes bilir bunu. Şimdi güzel bir kalem bulalım. Yok ya, kırmızı almayacağım, siyah alacağım. Siyah bir tahta kalemi aldım ben arkadaşlar elime.
Şurada bir boşluk. Silinebiliyor arkadaşlar. İsterseniz silebilirsiniz. Ben şöyle test kitabımı yukarıya alayım da. Şöyle ben Allah Allah. Tamam. Şu tahta kaleminiz yazmıyorsa çok az su alıp arkadaşlar çok az tahta kaleminize su alıyorsunuz. Ben şöyle yere dökülenden aldım. Bu şekilde silebiliyorsunuz yaptığınız şeyi ama ben şu şekilde kendim, ay dur, ıslak mendil alayım. Yani arkadaşlarım. Zaten son bir tane kalmış. Şöyle. Eğer eğlenceli bir karakter yapmak istiyorsanız kesinlikle resminizin 10 numara olması gerekiyor. Vallahi ben tahta kalemi yazmıyor. Ömrü bitmiş. Ben kırmızı bir kalem alayım. Ben kırmızı bir kalemle çizeceğim.
Şöyle bir kuru alana bir sürtün kalemi. Oo der gibi yaptım. Göz çok fazla büyük oldu. Onu birazcık küçültelim. Çok komik bir yüz oldu. Ben kendim böyle bir yüz yaptım. Ama isterseniz siz başka türlü bir yüz de yapabilirsiniz. Hatta yüz değil üstüne. Aa, ben niye böyle kalp figür falan çizmedim? Dur, ben bunu sileyim de kalp figür çizeyim üstüne. Vallahi balon da benim şeyime dayanamayacak artık, patlayıverecek. <laughs> Şu güzel. 10 numara olmasına gerek yok ya resminizin. Ama ben şimdi size göstereceğim için kuryeyi de şöyle biraz yapın. Daha sonra çiziminizi İçini boyamaya çalışıyorum. Ama çok zor arkadaşlar. Ben bile şu anda çok zor yapıyorum. Küçükler, lütfen ablanız, abiniz varsa ona yaptırın. Çok zor bir şey. Yoksa olmadı diye üzülürsünüz. Bunu özellikle arkadaşlar tükenmez kalemle yapmayın. Çünkü bakın ben bile zor çiziyorum. Boyuyorum şu anda. Tiftik tiftik. Şöyle tiftik tiftik boyanıyor arkadaşlar. Şöyle kuru yere yeniden yine yapalım. Bizim resim dersimiz yok. Müziğimiz de yok. Müzik dersimiz de. O yüzden birazcık olmadı. Şu şekilde bir kalp yaptım. Siz başka figürlerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kalp yapmak istedim. Şöyle banttan da saç yapacağım. Hatta o figürü sabitleyebilmek için isterseniz şu şekilde bantlayabilirsiniz. Islanınca zarar görmesin diye. Orayı sağlam yapabilirsiniz. Ben şuradan makasımı alayım.
Böyle kesici malzemeler kullanırken lütfen yanınızda bir büyüğünüz bulunsun. Arkadaşlar, bir yerinizi kesmenizi istemem. Ben bir kere kestim. Ama sizin de kesmenizi istemem. Hatta küçükler. Şu şekilde küçük korumaları vardır makasların çoğunda. Onları açsanıza, onları açın da öyle daha rahat olur arkadaşlar. Hem çok büyüğünüzün de gözetlemesine çok fazla gerek kalmaz. Elinizi kesemezsiniz zaten. Ay ay ay, korktum. <laughs> Şöyle gayet güzel. Bakın. Şöyle korumak için bir de üstten geçeceğim ben. Figürüm bozulmasın diye. Yalnız bu bantları çıkardığınızda bu bantlar kalktığında balonu yine kurtarabilirsiniz ama figürünüz gider. Ben size söyleyeyim onu. Onu göze alarak tam yapın. Ve bir bantlamaya başladın mı artık devam etmek zorundasınızdır. Şöyle. Hem bu şekilde şöyle ortadan sıkarsanız bantlar çok az kalkar. Hep bantların olduğu yerden sıkacaksınızdır ama şeyden pıtlayacaktır ya yukarıdan. Biraz yukarıdan sıkarsanız yukarıdan pıtlar, biraz aşağıdan sıkarsanız aşağıdan pıtlar. Ama maalesef benim şu anda biraz videomun süresi uzadı. Siz de izlerken sıkmak istemiyorum. Temizliğini göstermek çok fazla istemiyordum ama göstereceğim. Şöyle. Belki merak edersiniz diye temizliğini de göstereceğim ve ben bir 5 dakika sonra bu balonu yine eski haline getireceğim. Çünkü ay, korktum.
Şöyle bir havlum var. Bu havluyu şu şekilde, aslında bu başlangıçta koyarsanız daha iyi olur. Çünkü sonda artık silmezsiniz. İyice kaldı. Ve eski haline nasıl getireceğinizi de ben size göstereyim. Ay. Ay, bazıları bana da gelmemiş. Temizledim arkadaşlar. Ben temizliğimi yaptım yeteri kadar. Ve şimdi bantları çıkarıyorum, soyuyorum. Bakın figürünüz gidiyor. Ben zaten böyle balon yaparım. Ama bu balonu elinde sonunda bozarım yani. Yaptığım gün bozmazsam ertesi gün bozarım. Ben de öyle bir insanım arkadaşlar. Yap boz. Yap boz bir insanım. Şurası kaldı. Bakın figürümden bu eser kaldı. Ben şimdi figürümün o üstündeki şeyi de temizleyeceğim. Temizleyeceğim. Şöyle büyütürseniz daha rahat olur. Şimdi arkadaşlar ben bunu suya tutacağım.
Elif, ışıklar gitti kızım. Işıklar gitti. Arkadaşlar maalesef çıkaramadım. Ben bunu güzel bir sabunlarım. Şu ıslak mendili. O kadar sabunlarım ki. Şimdi şu tokayı çözüyorum. Ben bunları kullanırım daha sonra. Bu malzemeleri daha sonra da kullanabilirsiniz. Kesinlikle garantisini veriyorum. Kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ben bu işlemi lavaboda gerçekleştirmem gerekiyor. Ben gider lavaboya gidip geliyorum. Arkadaşlar şeyi çözdüm. Balonun hali bu. Ama kesinlikle ve kesinlikle o kadar bol bol sürmeyin boyayı. Çıkmıyor. Bu bıçakla kastan asla çıkmaz. Ben bunları atar yani. Islak mendil de o kadar köpürtmüşüm ki. Elim çok fena şu an. Arkadaşlar.
Ellerim hali. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ya. Like atmayı unutmayın. Kesinlikle beğenmeme tuşunu reddediyorum. Bu gelecek. <laughs> Bunu reddediyorum. Bu gelecek.